Hükümet beş yüz bin yeni sosyal konut için düğmeye bastı. Müjdeyi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan son kabine toplantısında verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ilk kez kiralık konut uygulamasını TOKİ aracılığıyla başlattıklarını belirterek, sosyal konutların bir kısmını uygun şartlarla kiralayarak dar gelirli aileleri rahatlatacaklarını açıkladı. beş yüz bin konutun inşa edileceği projede deprem bölgesinde hak sahibi olmayanlara, gençlere, üç çocuklu ailelere, şehit gazi yakınlarına öncelik verilecek. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Sembolik bir bedel ödenerek kura sistemine dahil olunacak. Konutlar ağırlıklı olarak iki artı bir ve üç artı bir dairelerden oluşacak. yüzde on peşinat ve iki yüz kırk aya kadar vadeyle satışa sunulacak. Metrekare fiyatları ve ödemeler maliyet artışlarına göre güncellenecek. Proje seksen bir ilde yaşama geçirilecek. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlükleri, illerde konut yapılabilecek uygun arazileri tespit edip bakanlığa göndermişti. Konutların illerde hangi bölgelerde inşa edileceği, illere göre kaç adet konut yapılacağı gibi ayrıntıların önümüzdeki günlerde açıklanması bekleniyor. Daha önceki projelerde olduğu gibi başvuru bedelinin ödenmesi istenecek. Proje bazında hangi bankaya peşinat yatırılacağı başvuru şartlarıyla birlikte açıklanacak.